Evet, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bugün neredeyiz?
Oklahoma City'deyiz.
Bugün Oklahoma şehrindeyiz. Allah razı olsun. Bugün çok özel bir gün. Bugün Oklahoma şehrindeki açılan ilk dershanemizde ilk perdeli maklubemizi çevireceğiz. İstiyorsanız Bismillah diyelim, vuralım mı?
Evet.
Evet, Bismillah. Evet. Evet, bakalım perdeli maklubemiz nasıl olmuş? Temsilcilerimiz buyurun. Evet, Bismillah. Wow, çok özel bir maklube. Yapanlardan Allah razı olsun. İnşallah bir gün beraber yemek ümidiyle. Evet, ne yapıyoruz? Tadına bakıyoruz. Bismillah. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Evet, herkes buradan bütün dünyaya el sallasın. Selamlar ve hürmetler.